Hz. Ebubekir birdenbire Allah'ın Resulüne dedi ki, ya Resulallah dedi, biz 3 gündür bu mağaradayız, bu güvercinin hiç kıpırdadığını görmedim. Ne yedi ne içti. Buna bir türlü aklım ermedi. Acaba bunun bir sebebi, bir hikmeti var mıdır? Cebrail aleyhisselam dedi ki, ey Allah'ın Resulü, Allah'ın sana selamı vardır. Dedi ki, Ebubekir kulum o güvercinle konuşuversin. Allah o kuşa lisan verdi, Ebubekir'le konuşacaktır. Ebubekir sorsun soracağını, o güvercine sorsun dedi. Hazreti Ebubekir güvercine dedi ki, söyle bakalım, senin yemen içmen nedir? 3 gündür ben bunu anlamaya çalışıyorum, anlayamadım. Güvercin hüzünlü bir şekilde dedi ki, ya Ebubekir, Allah beni yarattığı günden beri benim yememi içmemi iki şey kıldı. Birincisi, ben acıktığım zaman bana dedi ki, Ebubekir'i sevenleri gördüğün zaman doyacaksın dedi. İkincisi ise Ebubekir'i sevmeyenleri, düşmanlarını gördüğün zaman da acıkacaksın dedi. Benim yemem ve içmem bu iki şeyden ibarettir. Allah bunu güvercin diliyle Hazreti Ebubekir'e anlatınca Hazreti Ebubekir dedi, Allahu Ekber, ben kimim ki Allah benim için böyle bir şey yaratsın? Benim Allah katında böyle bir derecem, bir değerim var mıdır ki? Hazreti Resulullah dedi ki, Allah'a yemin olsun ki ey Ebubekir, senin Allah katında değerin bundan daha ziyade, daha çoktur dedi.